Herkese merhabalar. Duygu ile Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar çıt çıt toka nasıl kaplanır, nasıl örülür tüm detaylarıyla size anlatmak istiyorum. Bakın daha önce yaptığım örnekleri şöyle size yakından göstereyim. Çıt çıt tokalarım bakın bu şekilde. Şimdi dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Geçmeden önce şöyle bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Burada bakın ben üç tane farklı ipten yaptım. Bunların üçü de farklı farklı iplerden. Ee, kahverengi olan Nako Pırlanta, yeşil olan Gazal Baby Cotton, e, beyaz olan da Peria Baby Cotton. Şimdi burada arkadaşlar söylemek istediğim, bakın çıt çıtı kaplarken pırlanta çok güzel duruyor. Fakat üzerine yapacağınız objelerin, çiçeklerin e, neyle süsleyecekseniz onlar biraz kaba atıyor. O yüzden pırlantayı çıt çıt tokada, yani kaplamada kullanabilirsiniz ama üzerindeki çiçeklerde pek tavsiye etmiyorum. Tabii bu benim fikrim. E, bunlar ise hemen hemen birbirine yakın, çok yakın ipler. Gazal bir, ta, e, bir tık daha böyle ince. Peria Baby Cotton da zaten bir tık kalın. Ama ikisi de çok güzel duruyor. Bu arada çıt çıtlarımın hepsi de beş santim çıt çıt arkadaşlar. Bakın e, ipin kalınlığından dolayı çıt çıtların da boyutu bir tık değişebiliyor. Bugün ise arkadaşlar size e, farklı bir iple göstereceğim. Kartopu Cotton Love. E, şimdi bu e, Alize Cotton Gold'la aynı zaten kalınlığı. Bugün bu renkle yapacağım için bu markadan vardı. Bunu kullanacağım. Alize Cotton Gold, Gazal Baby Cotton, işte Kartopu Cotton Love. Bunlar aynı e, yapıdaki ipler arkadaşlar. Tokada da çok güzel oluyor. Hem çıt çıtını kaplarken hem de objelerini örerken. Özellikle bu markaları size tavsiye edebilirim. Yine de tercih size kalmış. İstediğiniz ipliklerle tabii ki örebilirsiniz. Bugün ben bununla göstereceğim size. İki tane çıt çıt toka ihtiyacımız var. beş santim çıt çıt tokadan yapacağım arkadaşlar. beş santim en çok kullanılan, en çok tercih edilen bir çıt çıt. beş altı santim de çok güzel oluyor çıt çıt tokalarda. Ben aslında altı santimi daha çok seviyorum. Eğer çocukların saçı hani böyle daha dolgunsa altı santim daha güzel tutuyor. Bu biraz daha böyle hani üç dört yaş bebek çağındaki çocuklara beş santim daha güzel oluyor. Bugün beş santimle göstereceğim. Bir tane tığa ihtiyacımız var. Çıt çıt kaplarken arkadaşlar şöyle beş numara Tulip'in silikon saplı tığını kullanıyorum ben. beş numara bir nokta elli milim. Yani bir buçuk milim e, tığ kullanacağım. Bunu zaten çıt çıt kaplarken sadece kullanıyorum. Çünkü çıt çıt da metal, tığ da metal olduğu için bir süre sonra bu tığlarımızın buraları biraz e, deforme oluyor. O yüzden başka bir şeyde bunu kullanmıyorum. Sadece çıt çıt kaplamada kullanıyorum. Ve bir makasa ihtiyacımız var ipimizi kesmek için. Hemen başlayalım.
Tokalarımı kaldırayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle uzunca biraz, biraz uzunca, fazla değil. Şöyle sihirli halka yapacağız önce. Şöyle ama biraz uzun ip bırakalım. Şöyle sihirli halkanın hemen içine üç tane zincir çekiyorum. üç zincir çektim. Ve hemen tığımın üstüne ip aldım. Sihirli halkanın içine dört tane trabzan yapacağız. dört tane ikili trabzan arkadaşlar. iki oldu. üç ve dört. Bakın bu şekilde. Zincir hariç dört tane ikili trabzan yaptım. Ve şimdi çıt çıtımı açıyorum. Şuradaki arkadaşlar sihirli halkanın halkasını bakın buradaki tokanın dilinden geçiriyorum. Şöyle alttan. Bunu üste çekiyorum. Bakın şöyle olacak. Şimdi buradaki sihirli halkayı hemen kapatıyorum, küçültüyorum. İyice sıkılaştırana kadar çekeceğim. Şunu kapatalım. Kapatınca daha net, daha düzgün bir şekilde burası tamamen oturuyor. Evet arkadaşlar bakın oturdu, oynamıyor. Şimdi arkadaşlar çıt çıtın etrafını sık iğne ile döneceğim. Ama şu ipi de şöyle alttan yürüteceğim. Bu şekilde örerseniz hem kaymadan, yani normalde çıt çıtı kaplamak, burayı sık iğne ile kaplamak biraz zor, kayıyor. Şimdi bunu hemen alttan tutarsak bu ipi, bu ip ördüğümüz sık iğnenin kaymasını engelliyor ve daha muntazam bir görüntü oluyor. Bakın bu şekilde. Bazı yerlerini örmek çok zor. Şöyle aralıkları birazcık genişledikçe daha kolay örülüyor. Bu alttaki uzun bıraktığımız ipi de alttan yürütüyorum. Ve bakın bu şekilde daha muntazam bir sık iğne yapmış oluyorum. Çıt çıtın etrafını bu şekilde güzelce dolana kadar sık iğne ile dolduracağız. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde. Şimdi şu uca kadar örelim, sık iğne ile dolduralım. Burada herhangi bir sayı yok dediğim gibi şöyle siz biraz böyle çeke çeke düzelte düzelte dolduracağız. Sayı olarak saymıyorum çünkü ne kadar hani ıı, sık iğne geliyor hepsinde değişiyor. Bütün santimlerde de farklı olduğu için ipinizin kalınlığına, inceliğine göre, o yüzden sayı vermiyorum. Güzel sıkıca, çok aşırı da sıkıp büzmeyeceğiz. Böyle muntazam duracak şekilde dolduralım. Şuraya kadar arkadaşlar örelim. Şu köşedeki dönüşü de göstereceğim sizlere.
Şimdi arkadaşlar köşeye geldim. Çıt çıtımı açtım. Çünkü artık burayı kapalı bir şekilde örmek mümkün değil. Bakın bayağı dolgun oldu. Şimdi burayı iyice doldurduktan sonra hemen diğer tarafa geçiyoruz. Burası herhalde en zor yeridir. Burayı böyle bir dolgun yapabilmek çok zor. O yüzden bu taraftayken biraz fazla dolduruyorum. Sonra diğer tarafa geçiyorum. Şimdi hemen kapatıyorum yine. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuradan böyle birazcık bu tarafa kaydırma yapıyorum. Ki bu uçtaki e, tamamen hani çıt çıtımız kapansın diye. Şöyle elinizle biraz düzeltirseniz zaten o hani kendiliğinden düzelecektir. Bu ortayı da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yine bu ipimi bakın devam ettiriyorum. Bu şekilde devam ettirdiğim için sık iğnelerimde kayma olmuyor. Daha güzel, daha muntazam çıkıyor. Şimdi sıra sonuna kadar arkadaşlar yine aynı şekilde burayı da sık iğne ile kaplayalım. Bu sıra sonunda yine görüşelim. Şimdi sıra sonuna geldim arkadaşlar. Buradaki ipimi arkaya alıyorum. Ve burada hemen zincirin tepe noktasına şöyle üç tane zincir çekerek başlamıştık ya arkadaşlar. O zincirin tepe noktasına ilmek kaydırma yaparak burayı birleştiriyorum. Bakın sıkılıkları, dolgunlukları çok güzel oldu. Şimdi hemen bir üst sıradaki böyle bu şu çıtırlarını yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar iki zincir çekiyorum. Bu tepe noktasında şurada trabzanların üstüne farklı işlem yapacağız. Buradaki sık iğnelerin üzerine farklı işlem yapacağız. Hemen ipimi sarayım parmağıma. Hemen dibindekine arkadaşlar ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın iki zincir çektim. Hemen dibindeki ilk ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmek kaydırma, iki zincir yanındakine ilmek kaydırma, iki zincir yanındakine ilmek kaydırma. Bu şekilde bu tepeyi bitiriyorum arkadaşlar. Yine iki zincir çekiyorum hep. Bu defa hemen yine yanındakine batıyorum. Değiştirmiyorum örgü tekniğimi. Bakın böyle minik minik çıtırlar oluşuyor. Şöyle gösterebiliyorumdur umarım. Rengimiz de biraz koyu ama. İki zincir çekiyoruz. Bu defa arkadaşlar bir tane atlayıp hemen yanındakine ilmek kaydırma yapıyoruz. Buralar biraz sıkı olduğu için aynı işlemi burada yapamıyoruz. Birer tane atlayıp ikinciyi, bir tane atlıyorum. İkinci sık iğnenin tepesine ilmek kaydırma yapıyorum.
İki tane zincir, bir tane atlıyoruz. Şöyle iyice görelim. Ve oraya hemen ilmek kaydırma yapıyorum. İki tane zincir, bir tane sık iğne atlıyorum. İkincisinin içerisine ilmek kaydırma yapıyorum. Bunu arkadaşlar şu tepeye gelene kadar, uç noktasına, sivri olan kısma gelene kadar aynı yöntemle yapıyoruz. Sivri kısımda yine e, her e, yuvaya birer tane olacak şekilde yapmamız gerekiyor. Bu iki uçta arkadaşlar bunu uyguluyoruz. Diğer kenarlarda ise birer tane atlıyoruz. Şimdi ben şu uca kadar geleyim. Bu uç kısmını yine beraber örelim. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki uç kısmına geldik. Uç kısmında yine her e, sık iğnenin tepesine bir tane olacak şekilde aynı işlemi devam ettiriyorum. İki zincir. Hemen yuvanın başına ilmek kaydırma. Burada ilmek kaydırma yapıyoruz. Çünkü çıtırlarımız şöyle daha kibar, daha minik, güzel duruyor. Hemen yanındakine yine ilmek kaydırma yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Buraları arkadaşlar böyle daha sıkı hani olmasını istemezseniz iki tane sık iğne atlarsınız. üç zincir çekerek de hani kenarını örebilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Şimdi benim bu defa yaptığım bu şekilde. Bir tane atlayıp bir tane yapıyorduk. Şimdi arkadaşlar buraya kadar hiç atlamadım. Şu köşeden başladım. Bakın dört beş tane tekabül ediyor. Bu şekilde ilerledim. Şimdi kenara geldim. Kenarda yine atlayarak ilerleyeceğim. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkincisine ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki zincir. Hep iki zincir çekerek yapıyorum bu işlemi. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar yine aynı işlemi yapalım ve bu sırada beraber kapatıp bitirelim. Evet arkadaşlar sıra sonuna geldim. Yine iki zincirimi çektim. Bakın burada hiç batacağım sık iğnenin tepesi kalmadı. Şimdi şuraya başlangıç noktamızın şuradaki ilk yaptığımız yerin hemen dibine bir ilmek kaydırma daha yapıyorum ve tamamlıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar çıt çıtımızı kaplama işlemi bitti. Şimdi bu ipleri nasıl gizleyeceğiz onu hemen göstereceğim. Bakın bu kestiğimiz ipimiz. Bunu hemen arkadan geçiriyorum. Herhangi bir yerden. Şöyle tabi ilmekleri sıkı sıkı yaptığımız için biraz da zor oluyor. Buradan hemen şöyle bir düğüm atıyorum. Şurada da bakın alttan yürüttüğümüz ipimiz var. Bunu da bir geçireceğim şuradan.
Onu geçirip şimdi arkadaşlar şu iki ipi birbirine düğüm atarak sabitleyeceğim ve sıkılaştıracağım. Şöyle iki, üç kez düğüm atıyorum. Zaten bu kısmı arkadaşlar objeyi yapıştırdığımız zaman buraya da bir silikon sıkıyorum. Ben yapıştırıyorum şu kısmı da. Burayı şimdi şöyle kesiyorum ipimi. O içte kalıyor. Şuraya da arkadaşlar şu kısma bakın. Şuraya da biraz silikon sıkıp şurayı da yapıştırıyorum ben son aşamada. Objesini yapıştıracağım zaman. Daha böyle güzel, daha da hem de sağlam oluyor. Şuralarda açıklık olmasın diye arkadaşlar şöyle birbirinin içerisine şöyle, evet, tırnaklarınızla yaparsanız oradaki boşluklar da kapanır. Bu şekilde arkadaşlar çıt çıt kaplamamız bitti. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çıt çıt toka ile ilgili, kaplama ile ilgili anlatacaklarım benim bunlardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.